Selamlar dostlarım, Onur Erkan Yıldız ben. Evet, bundan sonra TradingView'de yayınlarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Bugün Endeks 100 tarafında, yani BIST100 endeksi tarafında bir analiz paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bir süredir konuştuğum günlük grafikteki bu ters flama görünümü var. Ters flama görünümünün günlük bazda üst bandın test edilmesi durumu bize 2094.73 seviyesini şu an için işaret ediyor. Burası önemlidir. Gün içinde buraya doğru bir hareketlenme görürsek buradan güçlü satışlarla karşılaşabiliriz. Tabii bir sonraki işlem gününde bu seviye biraz daha aşağı çekiliyor. Hemen hemen, özür diliyorum, biraz daha yukarı çekiliyor. Hemen hemen 2102 seviyelerine doğru ilerliyor. Yani bu bölgelerde bir dirençle karşılaşacağımızı düşünüyorum ben BIST 100'de ve burayla birlikte 2000 seviyesi belki biraz daha altına doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz. Şimdi ters flama görünümünün gerekliliği olarak biliyorsunuz aslında flamanın sapı kadar kırılım sonrası bir hareket bekleriz. Tabii bunun nerede kırılacağını söylemek zor. Ancak bu ihtimaller bize 1350-1360 seviyelerini BIST 100'de işaret ediyor. Bir hikayeyle birlikte olabilir mi? Olabilir. Ancak bir hikaye olmadıkça, yeni bir hikaye görmedikçe bu hareketin yaşanacağını düşünmüyorum. Burada arkadaşlar ben düşüşün daha sınırlı kalacağını ve bu ana trend desteğimizin bir kere daha bu ters flama kırılımıyla test edilebileceğini düşünüyorum ki bu ihtimallerde de BIST 100'de 1840 seviyelerine doğru, 1850 seviyelerine doğru bir düşüş görülebilir ve sonrasında artık bir yükseliş hareketi, yeni bir yükseliş dalgasıyla karşı karşıya kalıp 3000 seviyesi ve üzerine doğru bir hareketlenme başlayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Yayınlarımızı lütfen beğenin ve paylaşın. Artık tradingview tarafında da aktif olarak paylaşımlarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Sizlerin de fikirlerini ve yorumlarını çok merak ediyorum. Hepsini tek tek inceleyeceğim. Görüşmek üzere.